Arkadaşlar herkese selamlar. A M G Metin ikinin yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çarları hazırladık. E, kule yapalım dedik. Bir tur on üç tane artı basma itemi aldık. Karışık beş tane muharebe var. E, anka ayakkabılar var. Cennet itemler var. Abonozlar aldık. Bir sürü şey hazırladık. Şimdi kilit açma taşındayız. Ha, katındayız, taşındayız diyorum. Şunu da açayım, hemen yukarıya çıkalım. Şu kralı ben bir tokatlayayım. Bu da hızlı yürüyor mu ya? Böyle, bunlar korkunç yürüyorlar ya. Neyse hızlı kesildi. Böyle şunu keseyim. Abi bir de bunlar var. Şunları bir temizliğini yapalım. Hemen ne çıktı? O kuyumcu çıktı. Çok iyi abi. Bütün cennet itemlerini, anka ayakkabıları artı basacağız. En azından bir beyaz inci derdinden kurtaracak bizi. Kule toplamda normal olarak grup olarak girmeye çalıştığımızda üç, üç kişi alıyor. üç tane klient açıldığı için toplam üç kişi alıyor. Yanımızdaki ça-, e, top biz altı kişi girecektik ama sıkıntı oldu. Biz de, e, şeyden normal kuleden girdik. Üst kata çıktık hemen, zaten metin vardı, kimse de yoktu. Ama benim atım nerede lan? Öldü o. Gitti şuradan. Yok gerçi o buradaymış, pardon. Ya kulenin ikinci katına çıkıyoruz. Diğer bütün çarları atıyor. Ana klient çarı hariç. O bayağı bir şey oldu. Uzun oldu bizim için. Tekrar çarlara girdik. Kuleye girerken ayrı attı. Metni kırdıktan sonra ayrı attı bizi şey çarları oyundan. Şimdi kuyumcumuz gelmiş. Çarları ben şuraya getireceğim bir saniye. Zaten, e, bir tane de iyileştirmeli şaman açtık S T R almak için. Benim şamanda skill'lerin hepsini grand açtım. Bu arada görüyorsunuz büyülü zırh da G yedi oldu. Şimdi bol bol kule videosu gelecek bundan sonra artı basma olarak. Silah, zırh zaten, e, Surayı yetmiş altı oldu. Bugün şamanı yetmiş beşe kasacaktım normalde. yetmiş dörtte kaldı. Onu da en kısa zamanda yetmiş beş yapacağım ben. Şöyle Enes'ten bir tane cennet itemi isteyeyim. Şöyle bir tane versin bana. Şöyle bir artısını basalım bakalım. Enes şu çardaydı zaten. Buradan bir ilk kol bir tane versen yeter şimdilik. Neyse şamana diğer çarlara ben veririm diye yaptım büyük ihtimalle. Böyle ilk artı size birlikte ben basayım. Oo, artı yedi oldu. Tamam. Bunu artı sekize deneyeceğim. Çünkü şey yok. Bende cennet itemi yok. Hiç diğerini artı altıya denemeyi düşünmüyorum. Direkt şunu sekize vuracağım. Siz görmeyeceksiniz ama en azından başaramadın ya. Başardın yazısı çıkar. Bunu şöyle sekize vurdum. Bir dakika vuramadım. Tak. Lan iyi basa da heyecan yaptırma bana. sekiz attım. Yandı. Şimdi şu artı altıyı da şeye verelim. Benim diğer çarıma vereyim. Şuna da hemen veriyorum bir saniye. Şurada kalsın. Yandı yanmadı falan onları görürüz. Şöyle de şunu hıp hızlı yediye basıyorum. Aa, bu da yediye geçti. Çok iyi. yediden sekiz. Gerçi bunlar toplu da atabiliriz.
Şöyle bir diyeyim bakayım. Top istiyorsa yediden sekize atacaksa verelim onu. Bu arada kule yapmak çok kolay oluyor. Mühür katında mühürü açtığınız zaman diğer slotlar hemen çıkıyor tekrardan. Öyle bir uzun, uzun şey yok. Bu kendi mi basacak? Şu bir tane yedi var. O da onu da verseydik iki tane olurdu ama sekize denemek istedim çünkü benimki artı altı en azından sekizdeyken takardım şimdilik. Gerçi bu kaç veriyor? on derece veriyor. sekiz derece. Zaten gerek yok. Şimdi bu ne yaptı? Bitti mi? Sorayım şuna bir. Bitti mi? Bittiyse hemen yukarı atacağım. Diğer çarları indireceğiz. O bu da yediye bastı. Tek Ottoman kaldı. Şu an o ikisi geçti. Bu da geçerse Enes üçte üç atmış olacak. Hadi bakayım böyle bir. Enes bu oyunda şanslı artı basmak konusunda. Benim ruh plakayı da o bastı. Hadi baba basarsın. O üçte üç attı. Bakalım üçte üç mü atmış? Ya ben öyle gördüm. Hiçbiri yanmadı. Oo. üçte üç atmış. Ben de artı yediye basardım ama ben gittim sekize denedim. dört tane var. Böyle birkaç tur daha çıkıp artı yedileri toplayıp sekize de basabiliriz. Şu an onu bir konuşayım ben Enes'le. Belki aşağıda da basarız. Burada tekrar çıktığımızda da basarız. Ben Discord'dan yazayım, şu çarları falan çıkartalım. Azrail katında görüşelim. Arkadaşlar çok da uzun sürmedi. Zaten e, harita da çabuk attı katil metni katında. Ben şunu şuradan şöyle yavaşça bir alayım. Şöyle gel bakayım, bunun içine bakalım. Silah taşı, demirci taşı, punch sandığı, inciler, ticaret camı falan, zen, app kuponu. Güzel abi de şey yok. Kadim Efsun küresi yok. Aynen, Kadim Efsun koymamışlar. Şöyle bir gelsin. Şunu bir attırıyor mu acaba bilmiyorum ki. Böyle bir deneyeyim. O at, o gidiyor zaten beni attırmasa bile. Böyle sıkıştırma şansımız var mı bir bakalım. Böyle şuraya geç bakayım sen. Attırıyordur büyük ihtimal. Ama yo, çok çabuk kesiliyor. Slot keser gibi Azrail mi keseceğiz? Hmm, çok canlı çok az yapmışlar aynen. Buradan küçülen kafayla da bir katakomba gitmemiz var. Şu şeyi kapatacağım, otomatik toplamayı kapatayım. Sen bir vur kanka, şuna vur hadi. O kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Ben de o kadar ölümsüzlüğü item falan yapmıştım. Bilsem yapmazdım. Böyle tak yapalım. Gümüş yükseltme sandığı, ruh taşı mı? Ne? Şaka mı yapıyor ya bu? O ne la? Boş.
Niye böyle attı? Bunlara mı attı? Şaman diğer çarlara bakıyorum da. Sandık mı at- atmadı? Oha, sandık atmadı. Acaba yanımda Enes var diye mi? Hiç fikrim yok şu an. Ara bir küçülen kapı atsaydın şeye giderdik ya. Katakomba giderdik. Vallahi çok uyuz etti bu beni. Arkadaşlar düşündüğümüz gibi olmuş. Enes yanımda diye Ottoman altmış dokuz level. Ee, otomatik toplaması açık olduğu için küçülen kafayla Azrail sandığını ona atmış. Zaten baktık başka da bir şey yoktu. Şimdi şunu beraber sizle açalım. Ya burada öyle mükemmel bir Azrail sandığı açımı yapabilirim. Yani şamanla birlikte seri seri zaten çıkar çıkar ineriz. Çok da zor bir şey değil. Ama genel işte artı basmaya oynuyoruz. Kulede artı basma daha iyi oluyor. Şu an dört tane artı yedi item var. iki, iki tane anka, iki tane de cennet gözü kolye bastık. Bunu bir açayım bakayım. Saçma sapan bir şey çıkacak ama. Yani bilmiyorum ya. Bunda hiç şansım olmadı hiçbir zaman. Ne çıktın kanka? <laughs> Siyah bıçağı. Siyah bıçağı çıktı. Neyse, ninja yapacak olursam bir gün kullanırım. Arkadaşlar tekrardan kuleye geldik. Dün bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç bir eksik şey var. Gelişme var. Onları üst katta bahsedeceğim. Silahçı istiyordum zaten. Şansıma silahçı geldi. Böyle şamanın bir, bir envanter artı basma doldurduk. Karışık. Hepsinden bayağı bir var şu an elimizde. Şöyle muharebeye alayım ben. Artı yedi muhur şey yapacağız. Basacağız. üç tane artı sekiz muharebemiz var. Birini pazardan aldık. iki tanesi kulede bastık. O anları video alamadım. Biraz çünkü bizim loncadan bir arkadaşımız bastı. Ee, şöyle bir tane artı yediye basalım. Bu yaktık. Şimdi şamana geçeceğim. Onun ekranını vermeyeceğim. Siz zaten görürsünüz geçti mi geçmedi mi diye. Enes sen bas. Gel. Bizim Enes bu muharebe basma konusunda şanslı. Ona bastırıyoruz şu an. Umarım geçer. sekize de bir diğer o <laughs> adam geçiriyor ya. Artı yedi oldu. Şimdi hemen üst kata atalım. Üst katta ben gelişmelerden bahsedeceğim şimdi size. Char yetmiş altı leveldi zaten, en sonki videoda da öyle hatırlıyorum. Şimdi onun dışında keskinlik P açmıştık zaten. Büyülü zırhı P açtım. Şunu G bir açtım şimdilik öyle kalsın elimde diye. G beş dehşet yaptım. Bir tane dokuz şahin kalkanım var. Artı sekiz abanoz vardı. San videoda söyledim mi bilmiyorum. Onun dışında altı tane küçülen kafamız var. Ee, dört tane Lucifer. Şunu açayım ben. Bununla işim yok. Bir iki tane de bizim loncadaki arkadaşta var. altı tane Lucifer sandığı var. Bayağı bir Lucifer sandığı kasacağım. Önce biraz artı basayım diyorum. O arada işte kuleye inip çıkıyoruz. Azrail de yapıyoruz.
Onun dışında ne var? Bir sekiz bir tane aslan kılıcı çıktı. Sandığım birini açmıştık. Onun dışında sekiz muharebe var. Son Efsun'da on iki güç getirdim. on yarıda on kritik var. Şimdilik idare eder. Bunu beşinci Efsun'u ayarladık. Şu an geri kalanını kadimle ayarlayacağım. Siz de kadim Efsun küresi problem oluyor diyorsanız normal Efsun'la önce beşinci Efsun'u tamamlayın. Herhangi bir istediğiniz Efsun'u getirin. Diğerlerini de kadim elinize geçtikçe kadimle yaparsınız. O da güzel bir taktik oluyor. Onun dışında başka bir gelişme var mı bilmiyorum ama üç tane cennet kolye basmıştık. Anka falan vardı. sekiz muharebeler var. Onun dışında şu an sanırım bir şey yok. Şimdi bol bol çıkacağız. Kule e, artı basacağız. Ama kuleye girerken oyun acayip şekilde atıyor. Şamanı gruba bile alamadım. Öyle hızlı çıkmak zorunda kaldım. Çünkü kuleye girerken artık herhalde tek bir klientle girilmesini istediklerinden midir nedir? Sürekli oyun atıyor bütün çarları. Hiçbir şekilde şey yapamıyorsunuz. Biz dün altı tane çar sokana kadar canımız çıktı. O zaten ilk artı basmak kule katında e, cennet gözü kolye bastığımız katta o altı çarı sokana kadar canımız çıktı. Ben giriyorum, diğer çarı atıyor. O çar giriyor, diğer çarı atıyor. Bütün çarlar böyle tek tek atılıyor. Girene kadar harbiden canımız çıktı. O yüzden iki çarla giriliyor. Üçüncü çar direkt oyundan atıyor. Onun problemi biz de anlamadık. Onu destek ekibine yazacağım ben. Çok sıkıntı ya. Yani diyelim ki ben dokuz kişi kule çıkmak istiyorum. Yani üç tane ben client açıyorum. üç bizim arkadaş açıyor. üç diğeri açıyor loncadan. Aynı kulede bulunamıyoruz. Net atıyor yani kuleden. Hepsini aynı getiremiyoruz. Ya kuleye girerken atıyor ya da metni kırdıktan sonra üst katta atıyor. Şimdi şunlar da kesim. Ee, Azrail katında buluşalım en iyisi. Arkadaşlar şimdi diğer tura çıktık. üç çar sokana kadar canım çıktı. Çünkü sürekli oyundan atıyor. Dediğim gibi biraz sıkıntılı. Ee, tek tek oyun yakalama değil, bütün ekran yakalamayı açtım. Diğer çarlarda da artı basmayı görelim diye. Şimdi Şaman'da artı yedi cennet itemleri var. Artı yedi anka var. üç çar var. Şurayı şöyle bir komple artı basacağız. Bunlar olur da sekize geçerse bunları sekizde kullanırım. Çok da bir şey değiştirmiyor. Böyle Şaman'da ilk artıyı basalım. Böyle bir sekize bastık. Yandı birincisi tabii ki de. İlla Enes'e bastıracaklar. Şöyle savaşçıya geçiyorum. Sonuncuyu Enes'e vereceğim. Şöyle savaşçıya geçeyim. Şunu da hemen basalım. Bu da yandı. Allah gittik. Buradan hemen buraya geçeyim. Bu gitsin şuradan. Buraya geldik. Ee, bas bakayım Enes. Enes bas. Enes şanslı bu konularda. Bunu da geçirirse bundan sonraki bütün artılar Enes basacak.
Artı sekiz Anka kullanırım yani. Şu an bendeki artı altı Enes yaptı. Demek ki sekizde biraz sıkıntılıymış. Şimdi diğer çarları indirim. Diğer turdan Azrail'i kestim, onu göstermeyi unuttum. Ve beş tane sandık, iki tane de diğer çarda yedi. Böyle böyle hem artı basıyoruz hem sandık kasacağız. Bir süre sonra full sandık için çıkacağım. Ama şu an e, artı da basmam lazım. İtemler falan eksik. Hem para da yapmış oluruz bir yandan. E, Azrail'i kesin ben, diğer e, artı basma katında görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Nesne Market'ten bütün gerekli olan itemleri aldım. Nesne Market açıldı bildiğiniz üzere. Şimdi hemen bir katakomb geleyim dedim. sekiz tane kafa vardı. Ama çok uzun sürüyor. Çünkü e, bu Karo'nun katında bütün slotları temizlemen gerekiyor. Ayna katı var. Hepsi normal T R tipi yapıyorsun. Ve slotlar falan bayağı vuruyordu. Şimdi bir Azrail'e ben bir kapatayım. Kaç vuracağım acaba? Şöyle sırtımı döndüm. yedi K on dört K falan atıyor ya. Kesilir, sıkıntı olmaz. Daha elimde Dolunay var maalesef. Onu hemen bir bu hafta zehir yapmak istiyorum. Kadim küresi, ticaret camları var. Taşlarımız var. Demirci taşı, zırh için punch sandığı var. Hep kuponu var. Kuvars kumu. Bunlar hep Azrail sandığı zaten atıyordur fix. Yüzük sandığı. Demircinin el kitabı. Güzel, bayağı güzel içerikleri varmış. Efsanevi sandık. O içerik çok hoş. Bayağı hoşuma gitti. Kadim hepsini bir tane atıyor zaten. Neyse hızlı kesiyorum. Onda sıkıntı yok. Çünkü bütün itemleri dizdim. Böyle göstereyim, yirmi cana yirmi ölümsüz yaptım. Gerekli olanları aldım. Ama bu can sonuna şu slotlar çok fazla hasar atıyor. Yani o kadar saçma hasarlar var ki ben de anlamadım. Yani Azrail vurmuyor. Şunlar vuruyor bana. Ben şu otomatik toplama işimden kapatayım, unutmayayım. Şimdi yedi tane kafa kaldı. Büyük ihtimal hepsini dönerim. Azrail'e zaten zehir atmadım ben, değil mi? Neyse yine de kesilir zaten, problem olmaz. Böyle şunları bir temizleyeyim. Çok saçma hasarları var ya. Sanki keskinlikle can da çekemiyorum bunlara vurunca. Ama bu Nesne Market'te itemleri aldım, iyi oldu. Gerekli efsunları getirdim zaten. Biraz sırtı dönmek lazım, yoksa attırıyor kendini. Böyle gel kanka. Aynen. Tekrardan başladık. Şuradan bir yüz yirmi S T R'li şebnem basayım ben. üç dakikalık yeter de artar. Bir tane delici basalım. Bunlar zaten kesmeme bayağı bir yeter. Hızlı hızlı da kesiyor. Şimdi bir haftalık aldım bütün hepsini. Ee, o ara zehiri çıkaracak para yapabilirsem, ki zehir şu an çok pahalı. Ya da dediğim gibi bayağı bir sandık kasacağım. elli tane sandık, e, açmayı düşünüyorum. O da güzel bir video olur. Belki ellinin üstüne çıkarız ama bakalım lonca ne kadar dayanırsa üç dört kişi falan yapacağız herhalde. Aynı anda kule çıkarsak bir günde bile bir on kuleyle, o yirmi kuleyle bu işi bitiririz. Şimdi bunun can arada bir fulleniyor. Ben şunun canını dibe indireyim, öyle geleyim en iyisi.
Arkadaşlar dünyanın en zor ıı, şeyini kestim. Azrail'ini kestim. Şimdi yeryüzüne ışınlanacaksın. Ben bunları bir toplayayım. Ondan sonra bakar, şu bilgi kısmından bakar da olmadı. Buradan açayım ben. Şahin kalkan, mavi inci, beyaz inci, efsun nesnesi, kılçık, sandık, görev şeyi, efsun nesnesi iki yüzlü atıyordu herhalde aynen. Yani o kadar zor oldu ki gerçekten sonlara doğru bana bir koyuyor. Direkt tek yiyorum. Yani direkt tek, böyle bir şey yok. Şimdi diğerlerini de keserim çünkü şeyden e, şeytan kulesine mi gittim ben? Nereye gittim şu an görmedim. Şaman artısında bitiyor bütün püf nokta. Artı bir aldım. Hiçbir şekilde canı bile gitmiyor. Bu şeyin önüne ışınlanıyor muydu ya? Ben şeytan yok, sürgün mağarası mı? Şeytan mezarlığı sandım. Şaman'a gideceğim ben ya. Benim şey nerede? Yüzük. Şaman'ı katakombu yanına bıraktım. Şimdi geldim, ufak bir oyun attı. Ben en son ne diyordum onu unuttum ya. Yani bütün püf noktası şaman. Şamandan artı almadığın sürece, kutsamayı almadığın sürece tek yiyorsun. Bir de levelim de düşük. Kılçık attı. İyi bari, kılçık bayağı zor düşüyor. Bunun sandığın içeriğine bakalım. Diğeriyle aynı büyük ihtimalle. Aynen. Normal Azrail sandığından hiçbir farkı yok. Bunun içinde de bunlar var. Bunun içinde de bunlar var. Hiçbir fark yok. Hepsi aynı. Belki çıkma oranı daha yüksektir, bilmiyorum. Biyolog bir şeyi var. yüzde yüz. Bu şu an ihtiyacım yok. Artı beş Şahin kalkan attı. Beyaz inci attı. Yani içeriği güzel ama kesmesi dediğim gibi. Katakombun yanına gittiğinizde e, bir kere öldürüyor zaten büyük ihtimalle. Ölün, şehir atın, şaman burada olsun, artınızı alın, geri girin, yoksa kesemezsiniz. Ben şu diğer kafalarda eritim. E, videoya girerim en son ya da keserken falan giriş yaparım.